Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Instagram hesabında Kaktuslugulerim. Şimdi sizlere kaktüs nasıl çiçek açtırılır, kaktüsler nasıl bakılır, bu kanalımda bunlardan bahsedeceğim. Bu da ilk videom. Gördüğünüz üzere ben de birkaç tane böyle top kaktüs bulunmakta. En sevdiğim kaktüs diyebilirim. Echinopsis türleri bunlar. Genelde bazıları niye benim kaktüsüm çiçek açmıyor diyor. Kaktüslerin de işte diğer canlılar gibi birçok bakım özellikleri var. Açık havada olurlarsa daha iyi olur. Ev ortamında olan kaktüsler genelde yani şekilsiz büyümekte. Ama gördüğünüz gibi açık havada, güneşte, rüzgarda yetişen kaktüsler hem daha çok yavrulamakta hem de yazın ya da şöyle diyeyim dönemi geldiğinde daha çok çiçek açmakta. Bunun püf noktası arkadaşlar açık hava. Açık havada ve güneşte ve doğru sulamayla yetişen kaktüsler daha sağlıklı olmakta. Benim bu gördüğünüz bu arkadaş nasip olursa bu gece çiçek açacak. Onu da inşallah paylaşacağım sizlerle. Diğer videolarda görüşmek üzere.